Bir memleket turu da yapalım. Sizleri Aydın'a götürelim. Öğrencilerimizin bir yurt meselesi vardı ve Aydın Büyükşehir Belediyesi bakın yurt meselesiyle ilgili nasıl bir adım atmış.
Resimleri paylaştım arkadaşlarımla birlikte. Bayağı şaşırdılar. Evde mi kalıyorsun ya da villa falan mı acaba kiraladın falan dediler. Hayır dedim. Normal Büyükşehir Belediyesi'nin yurdunda kalıyorum dedim.
Öğrenci yurdu ama villa gibi. Bahçesiyle, imkanlarıyla Aydın Büyükşehir Belediyesi misafirhanelerini barınma sorunu yaşayan öğrencilere açtı.
Güzel buldum. Ferah, kız öğrenciler için özellikle tasarlanmış.
Üniversitelerin yeniden yüz yüze eğitime geçmesiyle yüz binlerce öğrenci farklı illerde yeniden ders başı yaparken en büyük sıkıntı barınma sorunu. Artan kiralar, talep fazlası ve devlet yurtlarının kapasitesi nedeniyle.
Kadın olmak zor bu ülkede, barınmak zor, ekonomi zor.
Birçok belediye gibi Aydın Büyükşehir Belediyesi de öğrencilerin barınma sorununa çözüm arayışına girdi. Belediyenin misafirhaneleri kız öğrenciler için yenilendi.
Okula gitmem, gelmem, şehir merkezine olsun, güvenliği vesaire bence bayağı güzel.
Çift kişilik apartlar, yatakları, çalışma masaları, mutfak, çamaşır makinesine kadar var. Hatta yeşile açılan bir bahçe.
Hiç hayal kurmuyordum bu şekilde olabileceğini. Bir ev havası gibi veriyor insana.